Herkese selamlar. Yeni kanal konseptimi ve bu kanalda neler olacağından birazcık sizlere bahsedeceğim. Güzel manzaraya karşı sizi göğsüme bağladım. Kamerayı göğsüme bağladım. Bu şekilde yürüyerek hem gündem hakkında konuşacağız, hem de ben o videoya has bir konu bulup o konu hakkında sizlerle muhabbet edeceğim. Hem de size etrafı göstereceğim. Hem ben gezerken, yürürken etrafı görmüş olacaksınız, hem de sizlerle muhabbet edeceğiz. Şu an, şu anda Bostan'dayım. Bostan'ın şu bölgesini çok seviyorum. Özellikle soğuk havalarda gelip şu manzaraya karşı burada oturup kahve içmekten aşırı derecede keyif alıyorum. Az önce bunu yaptım. Kahvem bittikten sonra da sizle birlikte hem yürüyüş yapacağız hem de sohbet edeceğiz. Şimdi yürüyüşümüze başlayabiliriz. Birazcık deli gibi gözükebilirim etrafa karşı. Yani çekinmiyor da değilim. Millet diyecek bu kendi kendine niye konuşuyor? Ama ona karşı da bir çözümüm var. Bir dahaki sefere kulaklık getireceğim. Kulaklığı bağlayacağım. Telefona bağlayacağım. Sanki böyle telefonla konuşuyormuşum edasını verdireceğim. O zaman çekinecek hiçbir şeyim kalmaz diye düşünüyorum. Ben bu konsepti böyle vlog tarzında da yapmayı düşünüyordum. İşte hem kendimi çekeyim hem etrafı çekeyim. Hem sizle muhabbet edeyim tarzında. Ama abi kalabalık ortamlarda ya da insan içinde böyle kamerayı kendime doğru çevirmek, o şekilde konuşup video çekmek bana aşırı derecede şey geliyor böyle. Ya, utanırım yani, kesinlikle yapamam. O yüzden sizi göğsüme bağladım. Kamera göğsümde duruyor. Yani dikkat çekmeyi minimalize etmiş gibi oluyorum. Normalde gündemden bahsedecektim. Yani böyle bir hazırlanıp gelmem gerekiyordu. Ama bir hazırlık yapamadım. Bugünlük sadece denemelik bir video olacak bu. Tamamen spontane konuşacağım.
Burası benim çok sık geldiğim bir yer. Özellikle sakinken, buraları böyle sakinken gelmeyi çok seviyorum. İşte bir saat falan takılıyorum, kahve içiyorum. Ondan sonra dönüyorum. Mesela havaların böyle buz gibi olduğu zamanlar en sevdiğim zamanlar. Bomboş burası. Mükemmel. Yazın mesela inanılmaz kalabalık oluyor. Böyle adım atacak yer bulamıyorsun koskoca sahilde. Onun da ayrı, ayrı bir güzelliği var. Ben belli bir zamana kadar o şekilde kalabalık ortamları seviyordum. Böyle daha cıvıl cıvıl, renkli, dinamik bir ortam oluyor. Ben bundan keyif alıyordum ama artık sakinlik insanı. Yazın daha az geliyorum buraya. Kışın daha fazla. Neredeyse her gün geliyorum. Size birazcık gün batımını göstereyim. Burası Bostanlı sahil oluyor. İzmir'de. Karşı taraf İnciraltı. İşte Göztepe, Altay, Göztepe. Böyle gittikçe Konak oluyor. Bu arka şey tarafları da, bu görünmeyen tarafta Alsancak tarafı oluyor. Çok güzel bir manzarası var buranın. Aynı zamanda oranın da çok güzel manzarası var ama buranın bir avantajı işte böyle gün batımını çok güzel seyredebiliyorsunuz. Güzel vakit geçirebiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Size şuradaki basket sahasını da göstereyim. Yani çok fazla spor yapan biri değilim. Ama eğer böyle basketbol falan oynasaydım şu sahada oynamayı çok isterdim. Görebiliyor musunuz? Görüyorsunuzdur. Tam böyle denize karşı, manzaraya karşı mükemmel bir ambiyansı var. Yani orada oynamak bence çok keyif verir adama. Zaten normalde çok kalabalık oluyor. Dediğim gibi hava soğuk olduğu için bomboş. Sırf böyle spontane konuşmayacağım bir sonraki videolarda.
Hazırlanıp geleceğim. Gündem hakkında mesela önemli olaylar olduysa sizlerle o konu hakkında konuşacağım. Sonra kendim bir konu belirleyeceğim. O konu hakkında konuşacağım, yorumlayacağım. Şöyle düşünün. Gezerken yanınızdaki arkadaşınızla böyle muhabbet edersiniz ya yol boyunca. O havayı katmaya çalışacağım sizlere. Yani benim arkadaşım olacaksınız. Benle birlikte geziyor olacaksınız. Aynı zamanda muhabbet ediyor olacaksınız. Kendi fikirlerinizi de yorumlar kısmına yazarsınız. O şekilde iletişim kurarız. Şu an videoda tek taraflı bir iletişim oluyor gibi görünüyor. Ki öyle oluyor zaten. Ama bu tek taraflı iletişimi siz yorum yaparak çift taraflıya çevirebilirsiniz. Diğer videolarda başka yerleri gezeceğim. Tabii hep böyle aynı yerleri gezmeyeceğim. Her videoda farklı yerler göreceksiniz. Yapabildiğim kadarıyla tabii. Hatta farklı şehirlere gidip farklı şehirlerdeki böyle dinamik yerleri gezerek de video çekeceğim sizlere. Öyle yapmayı düşünüyorum. İnşallah yapabilirim. Atıyorum şimdi Bostanlı'dayım. Diğer videoda Alsancak'ta olabilirim. Daha sonraki videoda Karşıyaka'da olurum. Güzel bir video konsepti. Benim için de eğlenceli. Umarım sizin için de eğlenceli oluyordur. Yürüme hızım genelde bu olacak. Aşırı derecede hızlı yürüyebilen biri değilim. Böyle sindire sindire artık gideriz. Sırf yürüyerek değil de bazen de bisikletle gidebiliriz. Benim halihazırda bir bisikletim yok ama bu İzmir'de İzmir Belediyesi'nin kiralık bisikletleri var. O şekilde bisiklette seyahat ederken de sizlerle muhabbet ederiz. Öyle çeşit çeşit aktivitelerde bulunabiliriz sizlerle. Bakalım. Zamanla her şey gelişir diye düşünüyorum. Bu video konsepti nereden aklıma geldi? Geçen gün YouTube'da karşıma çıktı. İşte adam mesela kamerasını aynı bu şekilde bağlamış göğsüne. New York'u geziyor. Tabi böyle sohbet falan etmiyor. Sadece göğsüne bağlamış kamerayı. Sadece yürüyor. Başka hiçbir şey yapmıyor.
Sohbet etmiyor, konuşmuyor. Birileriyle diyaloğa girmiyor. Ben de dedim ki ya ben hem böyle yürüyeyim, hem sizi de böyle gezdireyim göğüs kamerasıyla, hem de sohbet edeyim. Bu şekilde bir konsepti çevireyim dedim. Güzel olur diye düşündüm. Bakalım olacak mı? Bunu hep beraber göreceğiz. Bugün Bostanlı sahilin tamamını gezemeyeceğiz bu arada. Yarısını gezmiş olacağız. Diğer yarısı bana biraz ters kalıyor. O yüzden oraya çok gidemiyorum. Genellikle zaten buraya geldiğim zaman da bu civarlarda takılıyorum. Diğer yarısında takılmıyorum. Böyle yani her zaman yaptığım gibi, her zaman geldiğim gibi gelip video çekmek istedim. Ekstradan bir şey katmadım bugün. Şimdi birazcık da aydınlık bir yer bulmaya çalışıyorum. Siz de görün etrafı diye. Şu taraftan gidecektim ama ışık, ışıklar kapalı orada. Aslında bugün kalabalık ortamlara da girebilirdik ama dediğim gibi kulaklık getireceğim bir dahaki sefere. Kulaklıktan konuşması daha kolay olacak. Hem de cins bir şekilde görünmemiş olacağım etrafa karşı. Öbür türlü kendi kendine konuşan bir adam edası katmış oluyorum. Cins cins bakacaklar şimdi etraftan. Beni direkt demoralize edecek o durum. Ben çabucak etkileniyorum o durumdan. Yani aslında bunu aşmam gerekiyor. Rahatça video çekemiyorum. Daha bir sürü video konsepti vardı aklımda ama işte hep bu utangaçlığım yüzünden adım atamıyorum. O konseptler de hep böyle sosyal ortamlarda olabilecek konseptler. Yani toplum içinde kamera karşısında bir şeyler yapabilecek potansiyelde olmam gerekiyor. Evet. Birazcık size dert yandıktan sonra sahilin bitiş kısmına geldik diyebiliriz. Hemen şu karanlık bölgede gün batımı iskelesi var ama onu siz göremezsiniz çünkü karanlıkta kalıyor. Özellikle bahar akşamları ve yaz akşamları orası cıvıl cıvıl oluyor. Çok hareketli oluyor. Tam böyle insanlar gün batımına karşı içeceklerini yiyor, yiyeceklerini yiyor, müzik çalıyorlar. Özellikle gençler. Bayağı bir eğleniyorlar orada, güzel vakit geçiriyorlar.
Ama şimdi hem karanlık hem de yani göremezsiniz. Yani oraya gitmenin bir anlamı da yok. Şu bölgeler mesela olduğu gibi tahta standlar kurulu oraya. Şurada da gün batımı iskelesi var. Tam böyle gün batımına karşı çok güzel vakit geçirebiliyorsunuz. Size biraz daha gün batımını göstereyim. Şey de yapabilirdim aslında ya. Bak şimdi geldi aklıma. Ben buradan buraya doğru yürümek yerine bu taraftan bu tarafa doğru yürüseydim gün batımını devamlı görürdünüz. Yani tam ekranın ortasında olmazdı ama böyle sol tarafta hafiften görüyor olurdunuz. Ama işte aklıma gelmedi. Otobüs durağında iner inmez kahvemi içtim. Sonra hemen bu şekilde videoya başladım. Aklıma da şimdi geldi. Bir dahaki sefere burada video çekeceğim zaman bu aklımda bulunsun. Yine bu saatlerde çekersem bu şekilde yaparız. Şimdi biraz böyle duruyorum ki onu telafi edeyim diye. Hatta birazcık şöyle yürüyebilirim ya. İleriden sağa dönerim. Sağa dönüp videoyu kapatırım. Mesela gündemle ilgili nasıl olacak? Diyelim ki ben böyle birazcık zırvaladım ya size. İşte belli başlı konulardan bahsettim böyle. Ondan sonra gündeme gireceğim. Diyelim ki mesela geçen günlerde Donald Trump'la Zelenski Oval Office'te hafif bir tartışma yaşadı. Bununla ilgili size detaylardan bahsedeceğim mesela. Çok böyle derinlemesine de girmeden. Atıyorum teknoloji konusuyla ilgili yenilikler. Geçen gün mesela on altı, iPhone on altı e satışa çıktı. Bununla ilgili size birazcık detaylardan bahsedeceğim. Azıcık yorumumu katacağım. Ardından sporla ilgili gelişmeler. Mesela Galatasaray dün Kasımpaşa ile üç üç berabere kaldı. Fenerbahçe'de kimi yenmişti ya? Of, unuttum ismini. Antalyaspor he. Antalyaspor'u farkla yendi mesela. Bu konu hakkında konuşabilirdim. Size bilgiler verirdim. Kendi yorumumu katardım. Bu arada ben Galatasaraylıyım. Yani bu konu hakkında birazcık size bugün yorum katacaksam eğer, ha, Galatasaray hakkında şu anda hiç iyi şeyler düşünmüyorum. Kadro çorba oldu. Çok iyi bir kadromuz vardı. Çok iyi skorlar elde ediyorduk. Ta ki Tottenham maçına kadar. Icardi sakatlandı. Osimhen forvette tek başına kaldı. Osimhen forvette tek başına kaldıktan sonra biz gol bulma yolunda sıkıntılar çekmeye başladık. İlk orada zaten bir hafiften başarısızlıklar Kendini hissettirmeye başladı. Galip geliyorduk takımlara karşı. Ama zar zor galip geliyorduk. Böyle basit takımlara karşı bile zar zor galip geliyorduk. Biz tek forvetle yapabilen bir takım değiliz. En azından çift forvete ihtiyacımız var. Osimhen, Icardi birbirini çok iyi tamamlıyordu. Birisi olmadı mı dağılıyor takım. Sonra transfer döneminde kadromuz iyice çorbaya döndü. İyi transferler yapamadık. Böyle hücum futbolumuz vardı. Dominant futbol sergiliyorduk takımlara karşı. O özelliğimizi de yitirdik. Şimdi tek tek isim saymayacağım bunlardan memnun değilim diye. Genel böyle üstünden geçmeye çalışıyorum. E böyle olunca takımın performansı yerlerde sürünmeye başladı. Kaç maçtır galip gelemiyoruz. Yani Tottenham maçına kadar olan serüven çok iyiydi. Sonra yavaş yavaş çöküntü başladı. Transfer döneminde ise iyice böyle dibe çakıldık. Bu şekilde şampiyon olmamız aşırı derecede zor. Fenerbahçe kendini çok iyi toparladı. Arkadan çok iyi geliyor. Bu hafta zaten puan farkını da biraz daha kapattı. Yani Galatasaray'ın biraz sil- silkelenmesi gerekiyor. Nasıl silkelenir bilmiyorum. Transfer dönemi de kapandı. Yani bu futbolcularla sezon sonuna kadar iyi idare etmemiz gerekiyor. Yani Fener'in de hata yapmasını bekleyeceğiz gibi. Fener'in de bir şekilde hata yapması gerekiyor ki biz birazcık da olsa nefes alalım. Ama Fener hiç öyle yapacakmış gibi de görünmüyor. Kadrosunu çok iyi toparladı. Performansı çok iyi. Yani sezon sonuna kadar bilmiyorum, Galatasaray'a yetişir, hatta geçecek gibi de duruyor. Ama tabii her şey sezon sonunda belli olacak. Her şey sürprize gebe diyebilirim. Bakalım neler olacak. Bak spor hakkında, özellikle Galatasaray hakkında çok uzun süre konuşabilirim. Evet, başladığımız yere geri döndük. Evet, artık videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu güzel manzarada videoyu kapatalım diyeceğim ama kameraya çok fazla bir görüntü yansıdığını zannetmiyorum. Evet, video konseptiyle alakalı tavsiyelerinize açığım. Bunu yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Nasıl video oldu? Görüşleriniz neler? Böyle yani bununla ilgili yorumlarınızı yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.